Dondurma istedi. Çocuklar yokken bir tane dondurma yiyeyim. Hmm. Ay hem de en sevdiğim kırmızı meyveli dondurma. Kuzey Elif yokken bunun hepsini yiyip bitirmeliyim. Hmm, dondurmama bakın. Ama ben biraz uyumak istiyorum. Şuraya şöylece uzanayım. Uyuduktan sonra yerim. Ay çok uyumuşum ya. Kalkayım da dondurmamı yiyeyim. Ne kadar uyumuşum. Saat kaç olmuş? Oh, Aa, bu da ne? Bu da ne? Dondurmam nerede? Bu oyuncak dondurma. Kim koydu bunu? Ya benim dondurmam nerede? Kim aldı benim dondurmamı? Benim dondurmamı kim aldı? Ya bu oyuncak dondurmayı kim koydu? Siz aldınız değil mi? Neredesiniz? Sizi şimdi yakalayacağım. Ay inanmıyorum, benim dondurmamı almışsınız. Ya versenize dondurmamı, ben yiyecektim onu. Neden böyle bir şey yaptınız? Verin dondurmamı. Ya Kuzey verir misin? Elif verir misin anneciğim? Ya niye böyle bir şey yaptınız Elif? Şuna bakın, bana oyuncak dondurma <laughs> koymuşsunuz ya. Ya verin dondurmamı, benim canım çok dondurma istiyordu. Elif sen ver benim dondurmamı. Ya verir misiniz dondurmamı? Neden aldınız? Verin hadi dondurmamı. Ya kaçmayın benden. Ya kaçmayın. Ya benim dondurmamı verseniz, oyuncak dondurma koymuşsunuz. Kuzey, Elif, dondurmamı verin çabuk. Beni kandırdınız uyurken. Ya verir misiniz dondurmamı? Ya niye vermiyorsunuz dondurmamı? O benim dondurmamdı. Siz bunu alın hadi. Hadi alın bakalım. Sen de al. Ya inanmıyorum ya. Niye böyle bir şey yaptınız? Ben de size küsüyorum o zaman. Çok kötüsünüz. Al bakalım, biri Kuzey'in, biri de Elif'in. İkisi de senin değil. Elif ne yapıyorsun? Kuzey ne yapıyorsun? Öyle yenilmez, kırma. Sinirlendi Kuzey. <gasps> Ne yaptın sen gökkuşağı dondurmasını? Ne yaptın Kuzey?
Ama anne.
Kırdın.
Sonra da benimkini istiyor anne.
Kuzey bak, ama ablanınki çok güzel. Aç bakalım Elif nasıl oldu.
Ay.
Kuzey niye kırdın anneciğim ya? Bak Elif'inki çok güzel, şuna bak. Seninki öyle olmayacak şimdi Kuzey. Aç bakalım Elif ne yaptı ya? Niye öyle yaptın? Kuzey sinirlendin. <gasps> Aa, Kuzey yara olmuş ya.
Bir yarısı da içinde zaten.
Aç bakalım anneciğim, bakalım bir. Kuzey niye böyle şeyler yapıyorsun? Bak Elif'inki çok güzel, üzüldün değil mi?
Bak yarısını şu.
Ay nasıl kırmış, sinirlendi kırdı ya. İkisini de istiyordu herhalde Elif.
Herhalde anne, yoksa ben verirdim ki.
Kuzey ne yaptı? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız çocuklar?
Bilmem.
Kuzey bu ablanın.
Hayır.
Bu ablanın olmaz Kuzey. Ama bu dondurma senindi. Kuzey ne yapıyorsun? <laughs> Kuzey dur. Tamam tamam. Hayır, ablanın Barbie'sine bir şey yapma. Ben sana başka dondurma getireyim, tamam mı? Elif hadi başka dondurma getir anneciğim.
İyi al sen bunu ye, ben de kornet al.
Ah, tamam abla verdi. Bu ne olacak peki çocuklar? Şuna bak ya, ne yaptı dondurmayı? Ne yaptın Kuzey?
Onu sen ye.
<laughs> Elif bunu sana veriyor. Küçük olanı. Kuzey bana bakar mısın? Sen şimdi haksızlık yaptın ama dön bakalım bana, suçlu gibi duruyor. Sen kendi dondurmanı kırdın Kuzey. O Elif'in dondurmasıydı. Elif yiyor musun anneciğim? Elif sana hep haksızlık yapıyor Kuzey. Kuzey Elif içeride çizgi film izliyorken onlara komik bir şaka yapalım. Boş kutulu bonibonların içlerini açalım. Evet, birine nohut dolduralım. Bakalım ne yapacaklar? Şaşırabilirler. Kuzey sinirlenebilir. Kuzey çünkü bonibona bayılıyor. Ay döktük. Her yere döktük ya. Evet, şimdi kapaklarını da örtelim. Bakalım tepkileri ne olacak? Bonibon gibi oldu ya. Hadi gidelim bakalım. Ne yapacaklar acaba? Haberleri de yok. Sürpriz yapacağım şimdi. Kim bonibon ister? Gel bakalım Kuzey. Hadi gel. Elif'ciğim yan yana oturun bakalım. İkinize de vereceğim. Kavga etmek yok. Gel Kuzey.
Aa, benim.
Tamam, biri senin, biri onun. Gel. Gel bakalım. Gel, birini al. Hangisi bu? Birini al. Tamam, birini de ablaya ver. O zaman gel diz. Diz o zaman gel. Ablanın yanında diz. Tamam anneciğim bağırma. Hadi aç bakalım işlerini. Tamam verdi anneciğim verdi. Hadi açın bakalım. <laughs>
Oh no! Anne.
Ay anneciğim. Haberin yoktu anneciğim. Ne anneciğim içindeki? Kuzey senin içinde ne var?
Bak.
<laughs> Kuzey ne var anneciğim?
Evet.
<laughs> Ne oldu?
Anne geliyorum ben.
Kuzey? Bonibon da annem bunlar.
Anne bunlar değil. Bunlar çorba.
Çorba mı? Al bakalım ye bonibonlarını Kuzey.
Aa, bunlar çorba.
Al ye bonibonlarını, çok lezzetli. Güzel mi Kuzey? Güzel mi Kuzey? <laughs> Kuzey dişlerin kırılacaktı anneciğim. Gel Elif, bonibonlar burada, al. Al ya anneciğim.
Anne ona bon bon değil.
Ne anneciğim ya?
Makarna. Anne yiyecek bir şey.
<laughs> Güzel mi Kuzey?
Aa.
Sevmedin mi?
Hmm, çaça yap.
Size şaka mı yaptı?
Anne, bana bana Yeter.
Ne anneciğim?
Babam.
Başka yok ki anneciğim. Bunlar var sadece. Ablana da ver. Al Elifciğim.
Anne yanında.
Çok güzel yulaf bunlar biliyor musun? Al. Al ye bonibonu.
Anne onlar boş değil ya.
<laughs> Al.
Allah balalaştı.
Al Kuzey sen ye.
Allah balalaştı.
<laughs> Bonibon değil mi? Sizi şaşkınlar. İnandınız mı bonibon olduğuna? Elif sana çok güldüm ama. Seninki hala içinde anneciğim. Al.
Ya anne ya.
Al bonibonunu. <laughs> Ne oldu? Sinirlendin mi?